Acele etti Salih. Hepsini kurtaracaktı mahluk ki. Acele etti.
Öbürü vurdular, tuta kaçıyordu.
Neler geldi başımıza.
Hep bu Cemile'nin yüzünden efendim. Kızda bir uğursuzluk var galiba.
Uğursuz cenabet, oğlumun başını yedi. Kim bilir daha kimlerin kalacak. Sahiden de öyle, zavallı Halil. Ya Kara Ali? Kerimoğlu Durmuş? Üstümüzde kötülükler dolaşıyor. Sebebi Cemile.
Ne istiyorsunuz?
Bizden çektiğimiz yeter artık be. Bıktık ölülerden, silah seslerinden. Gidin, kimse istemiyor sizi burada, gidin!
İstemiyoruz, rahatımız kaçtı.
Gidin.
Çocuklarımız dışarı çıkamaz oldu.
Kimse beni yerimden oynatamaz. İsteyen çeker gider. Korkusu olan kendine başka yer arasın. Dağılın! Bir daha kapıma gelmeyin, sonra kötü olur.
Senin uğursuz kızıyoruz Murtaza.
Oğlum, kızını git buradan, istemiyorum.
Kimseye kötülük gelsin istemiyoruz ama senin burada oldukça kötülükler, musibetler yakamızı bırakmayacak.
Senin kızının ruhu şeytanla değişmiş Murtaza.
İstemiyoruz.
Kafamı kızdırıyorsunuz! Bir sürü eğilsiz ve kötü kalpli, kapım toplanmış köpekler gibi uluyor. Defolun!
Burası Göksu Deresi. Arasındaki düzlükte Kerim, sakallı ve alada...
Bir yedi kişi.
Evet,
Sarıveli geçidinde kıstırırsak yedi kişimiz el olur.
Bırakın beni, bırakın!
Ne oluyor? Kim bu çocuk?
Efe'yi arıyormuş. Bizi görünce kaçmak istedi. Yakaladık.
Kimsin sen?
Benim adım İlyas. Çocuk İlyas derler bana.
Kamalı'yı ne diye arıyorsun?
Elimden bir kaza çıktı. Babamın düşmanları...
Haklısın oğlum.
Kamalı'nın yanında olduktan sonra her...
Ha. Kaç yaşındasın sen?
On yedi.
Bıyıkların bile terlememiş daha ama gene de şansın varmış. Her kızana nasip olmaz bu. Tam zamanında geldin. İşte sana yiğitliğini göstermen için bir fırsat.
Entarisi al başıma, alara astıma. Aman yeşil yaprak, yeşilim, yeşilim, aman. Yeşil yaprak altında üst. Yeşilim, yeşilim, yeşilim aman. Yeşil yaprak altında üşüdüm aman.
He? He? Cemile mi dedin? Sen ha Cemile.
Kusurumu bağışla. Senin yanında olmak istedim.
Bir şeyin yok ya.
Hayır.
Kavluyla Aladağlı da vurur. Niye yaptın bu çocukluğu?
Bütün ahali kapımıza toplandı. Bağırdılar, çağırdılar. İstemediler. Ben de kaçtım.
İnsan evinden kaçar mı Cemile? Sen bu dağlarda perişan olursun. Sonra benim işler... Bakamam. Yalnız kalır.
Senin yanında her şeye razıyım Efe. Ölüme bile. Bırak yanında kal.
Pişman olursun Cemile.
Sadık bir kızın olur, hizmet ederim sana. Altına bakarım, silahlarını temizlerim.
Köyümde olsaydım Cemile, toprağımı ekerdim. Sular bereket getirirdi. Toprak insanın en iyi dostudur Cemile. Bir de avradın iyisi. Köyümde olsaydım Cemile, toprağımda olsaydım, anama derdim ki, ana, Cemile diye güzel bir kız var. Git onu bana iste derdim.
Ama sen kardeşine istedin. Sevdiğimi bildiğin halde kardeş istedin.
Kardeşim babama çok benzerdi Cemile. Onu gördükçe babamı hatırlardım. Ali seni seviyordu. Gözlerini anladım. Kıramadım.
Allah beni sana yine Kamalı Efe'ye yazdım.
Bu dağlarda nice yiğit efeler gezdi Cemile. Bu dağlarda nice türküler söylendi sevda üstüne, kuruttu. Kırk paralık bir kurşun nice anaları ağlattı, nice gelinleri dul bıraktı. Günün birinde kucağında bir çocukla seni yaslı bırakmak istemem Cemile.
Ben yazgıma razıyım.
Gene her şeyi unut.
İçim yanıyor Cemile. Kerimoğlu'yu olamam, bir keser durur. Kamalı acısını kimsede bırak.
Daha çok uzak mı?
Az kaldı hocam, şu dağın ardında.
İşte geldik. Hani çıldıran çocuk nerede?
Cinli tayfasının da bu güzel kız. Seni sevap işleyesin diye çağırdık. Bizim nikahımızı kıy hoca.
Peki. Ah. Oo. Bak hele. Oturun evlatlarım.